Ramo, geldin mi oğlum?
Geldim.
Gel. Oh. Baban ne derdi? Yiğidi alnından öperler. Sibel geldi mi seninle?
O artık gelmeyecek ana.
Gelmesin zaten. Bana öyle gelin lazım değil.
O nasıl gelin ana?
Sen babanın düşmanıyla nasıl evlenirsin Ramo? Babanı öldürdü onlar. Seni bıçaklayan da oymuş. İsmail'in ölümüne sebep olan da o.
Ana?
Sakın onu bir daha bu eve sokma. Vallahi sütümü helal etmem sana.
Kim söyledi sana bunu ana? Öyle bir şey yok.
Var, var. Kız kendi söyledi zaten. Ben yazdım. Her şeyi yazdım. Birdenbire aklıma düşünce unutmayayım diye, hatırlayayım diye yazdım. Boş ver oğlum. Hı? Unut gitsin. Ondan sana yar olmaz. Hasan geldi mi? Ben gideyim Hasan'a bakayım. Ha? Avluda mı?
Onun birkaç gün daha işi var ana. Daha gelmez şimdi. Ama Fatoş geldi.
Fatoş'a bakayım o zaman. Çok ağladı o. Çok. Niye suçladı kendini bilmem.
Ramo.
Kardeş bunu niye çağırdın ki? Biz hallederdik.
Onda bir şey var. Kendisini bile bilmediği bir şey. Yakınımızda tutmamız lazım.
Dokunulmazlığı mı diyor?
Aynen.
Hayırdır kardeş, niye geldik?
Alpay'ın mekanları ziyaret ediyoruz. Gel, anlatacağım.